Biliniz ki bizim muradımız medeniyetin muhasini ve beşere menfaati bulunan iyilikleridir. Yoksa medeniyetin günahları seyahatleri değil ki, ahmaklar o seyahatleri, o sefahatleri muhasin zannedip, taklit edip malımızı harap ettiler ve dini rüşvet verip dünyayı da kazanamadılar. Medeniyetin günahları iyiliklerine galebe edip seyahati hasenatına raci gelmekle beşere iki harbi umumi ile iki dehşetli tokatı yiyip o günahkar medeniyeti zir-ü zeber edip öyle bir kustu ki yeryüzünü kanla bulaştırdı. İnşallah istikbalde İslamiyet'in kuvvetiyle medeniyetin muhasini galebe edecek. Zemin yüzünü pisliklerden temizleyecek, sulhu umumiyi temin edecek. Evet, Avrupa medeniyeti fazilet ve hüda üstüne tesis edilmediğinden, heves ve heva ve rekabet ve tahakküm üzerine bina edildiğinden, şimdiye kadar medeniyetin seyahati hasenatına galebe edip, ihtilalci kumtelerle kurtlaşmış bir ağaç hükmüne girdiği cihetiyle Asya medeniyetinin galebesine kuvvetli bir medar ve delil hükmündedir ve az vakitte galebe edecektir. Acaba istikbale karşı böyle maddi ve manevi terakkiyata sebep kuvvetli sarsılmaz esbab varken ve demir yolu gibi istikbal saadetine yol açıldığı halde nasıl meyus olup yeise düşüyorsunuz? Alemi İslam'ın kuvve-i maneviyesini kırıyorsunuz. Yeis ve ümitsizlikle zannediyorsunuz ki dünya herkese ve ecnebilere terakki dünyasıdır. Fakat yalnız bir çare ehli İslam için tedenni dünyası oldu diye pek yanlış bir hataya düşüyorsunuz. Madem meyil istikmal tekemmül meyli ve kainatta fıtrat-ı beşeriyede fıtraten derc edilmiş. Elbette beşerin zulüm ve hatasıyla çabuk başında bir kıyamet kopmazsa, istikbalde hak ve hakikat alem-i İslam'da nev beşerin eski hatayatına bir kefaret olarak saadet-i dünyeviyeyi gösterecektir inşallah. Evet bakınız, zaman hatt-ı müstakim üzerine hareket etmiyor ki mebde ve müntehası biri birinden uzaklaşsın. Belki küre-i arzın harekatı gibi bir daire içinde dönüyor. Bazen terakki içinde yaz ve bahar mevsimini gösterir. Bazen tedenni içinde kış ve fırtına mevsimini gösterir. Her kıştan sonra bir bahar, her geceden sonra bir sabah olduğu gibi nev-i beşerin dahi bir sabahı, bir baharı olacaktır inşallah. Hakikat-ı İslamiye'nin güneşiyle sulh-u umumi dairesinde hakiki medeniyeti görmekli rahmet-i ilahiden bekleyebilirsiniz.